Bayram tatilimizi geçirmek üzere Ürdün'e gidiyoruz. Hadi gelin hep birlikte Ürdün'ü gezelim.
Ürdün'de iftara davetliyiz. Yöresel yemeklerini yaptılar bizim için. Maklube, muluhiye. Diğerlerini de çekeceğim. Böyle kalabalık bir ortamdayız. <laughs> Aa, iki tane daha var. Onları da çekeceğim şimdi.
يا عيسى
<laughs>
يصوروا فيه.
Şimdi üçüncüyü açıyoruz.
حبة حبة.
Wow.
Ne demek bu Turkish?
Dolma da var. Sarma yani. Yemek sonrası Arap kahvesi ikram ettiler. Böyle Türk kahvesinin biraz daha sulandırılmış ve aroması farklı olanı. Böyle güzel. Ben üçüncüyü içiyorum. <laughs> Beyefendiler de böyle oturuyorlar. Böyle eski Türkiye gibi duman üstü. Herkes sigara, nargile içiyor. Nargileler fokurduyor. Hanımlar mutfakta mutfağı topluyorlar. Biz de böyle <laughs> masada oturuyoruz şu anda. Biraz sonra işte böyle tatlı servisi falan yapılacak. Burada sadece Ramazan'da çıkan böyle bir tatlı var. Kadayıf diyorlar bunlar ama pankek hamurunu içine peynir ya da böyle krema koyuyorlar. Kapatıyorlar kenarlarını. Sonra fırında ya da yağda kızartıyorlar ya da pişiriyorlar. Üzerine şerbet dökülüyor. Bunun yapımında bizim de emeğimiz oldu ama bu da Ayla. Biraz sonra kart oyunu oynayacağız. İftar sonrası sohbetimiz devam ediyor. Türk kahvesi içiyoruz bir de tabii. Şunları çekeyim. Naneli çayımızı içiyoruz şu anda. Oyuna devam ediyoruz. Bir de burada termiye denilen, Türkiye'de de var ama çok bilinmiyor. Böyle bir acı bakla diye geçiyor. Bunlar var. Şimdi çiğ nohuttan böyle kavuruyorlar. Adı humus ama aslında çiğ nohut bu. Tavada kavrulmuş humus diyorlar Ürdün'de buna. Çağlalar gördüğünüz gibi böyle bu kadar büyük.
Karşılaştırırsanız avucumun içindeki büyüklüğünü. Küçükleri de varmış ama bu daha güzel diyorlar. Bu da var. Adını bilmiyorum. İçi yeniyor, kavrulmuş. Çok güzel.
صافي. العباسيين يا زلمة كانوا شو امريكان.
Amman'dan Petra'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Yaklaşık 230 kilometrelik bir yol. 3 saat sürüyor ortalama olarak. Yolda çok fazla hız kontrolü var. 120 kilometreyi geçemiyorsunuz. Her yerde radarlar var. Biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Yol boyunca böyle çölde devam ediyorsunuz. Ara ara şehir merkezlerine geliniyor. Biraz hızınız düşüyor ama yol boyunca manzaramız genelde bu şekilde. Şimdi ana yoldan çıktık. Petra yoluna doğru girdik. Tam böyle ortasındayız çölün. Tek başına dolaşıyor başımızda. Daha var. Petra'ya geldik. Yaklaşık 5 kilometre yolumuz kaldı. Girişten ticket aldıktan sonra ilerlediğinizde Petra by Night biletlerini de alabileceğiniz yere geliyorsunuz. Her yerde bilgilendirme tabelaları var zaten. Petra'yı gece gezmenin ücreti 17 Jordan doları. Petra giriş ücreti haricinde ödüyorsunuz bu parayı ve günlük giriş biletiniz yoksa gece biletini de vermiyorlar. Pazartesi, çarşamba ve perşembe geceleri oluyor. Hazine binasına doğru yürüyoruz. Yaklaşık 4 kilometrelik bir yol burası. 40 dakika sürüyor. İsterseniz gidiş dönüş 25 dolara galiba, yanlış hatırlamıyorsam şu bagilerden alabiliyorsunuz. Tek yönde satılıyor. Gökyüzünde bir ağaç var. Yerden yüksekliği bu kadar. Meşhur hazine binasına geldik. Wow dedirtecek cinsten güzellikte. Çok kalabalık. Şimdi manastıra geldik, Petra'nın içindeki eşekler yardımıyla bayağı uzun bir yol. Etrafımız böyle.
Petra by Night var bu akşam. Hazırlıkları da şöyle oluyor. Tam başladığı yeri gösteriyorum size. Kumlar var şu poşetlerin içinde. Adamlar içine yakıyorlar uçmasın diye koyuyorlar. 8'de başlayacak hava karardıktan sonra. Bizim de biletimiz var ama önce çıkmamız gerekiyor. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. <laughs> Aydınlatılmış yolumuzda. Hava kararınca bir kez daha buradan geçeceğiz şimdi bu ışıklarla birlikte. Bu arkadaş da bize bayağıdır eşlik ediyor. Hava kararınca daha da bir güzel oldu. Nisan ayında bile oldukça sıcak. Petra Night'a geldik. Böyle güzel bir ışıklandırma var. Şimdi Akabe'ye doğru yol alıyoruz. Yolda çok güzel bir manzaramız var. Bunları da görüntülemek istedim. Yolun kenarları hep kum böyle. Çok güzel kırmızı kumlar var. Çekerken bir anda duralım dedim ya. Yani buralar o kadar güzel ki insanlar da kayalara tırmanıyor şu anda orada. Onları da gördük. Ne yapıyorlar bilmiyorum ama kayaların içindeler. Biz bu akşam zaten Wadi Rum'da konaklayacağız ama oraya gitmeden önce yakın mesafede Akabe vardı. Daha önce gitmiştik. Bir kez daha görmek istedik. Oraya gidiyoruz. Yolun kenarındaki kumlar da böyle. Bunları şimdi elime alıp göstereceğim. Bildiğiniz kum.
Kızıl kum.
Kızıl kum, evet.
Muhtemelen demir oksit var içerisinde, o yüzden.
Ellerim de kıpkırmızı oldu.
Demir oksitten dolayıdır. Bak deve geçiyor.
Yolda böyle.
Tam şey gerçek çöl havası.
Nerede deve? Ha, bir tane de deve geliyor, evet.
Görmüş.
Akabe'ye geldik. Şimdi deniz kenarına doğru gidiyoruz. Arabamızı park edecek bir yer arıyoruz. Deniz kenarına gelince birden değişti ortam. Palmiye ağaçları, daha lüks yapılar. Arabamızı yol kenarında bir yere park ettik. Buralarda park serbest. Yürüyoruz, biraz uzaklaştık merkezden. Oldukça da sıcak bir gün. Ve de bayram olduğu için herkes deniz kenarı olan tek tatil yeri Akabe'ye gelmiş. Yerlilerden de çok gelen var. Sadece turistik değil. Yerlilerin de gelebileceği tek tatil yeri burası. Yakın olarak. Onun için oldukça kalabalık. Wadi Rum'a geldik. Böyle çok güzel bir manzara var. Yoldan çıktı Tarık çekim yapalım diye. <laughs> Arabayı böyle <laughs> kumun ortasına koydu. İçinde açtık ki havalansın, çok güzel esiyor. Wadi Rum'da konaklayacak herkesin otellerine gitmeden önce buradaki Wadi Rum Visitor Center'a gelmeleri gerekiyor. Polis çeviriyor ve oraya gitmen gerekiyor öncelikli olarak diyor. Burada bir giriş ücreti ödeniyor. 7 dolar kadar. Şimdi öğreneceğiz tam detayları. Giriyoruz bakalım. Wadi Rum'a girmenin ücreti 7 Jordan doları. Her otobüs, araba mutlaka o polis kontrolünden sonra buraya geliyor. 7 dolarını ödüyor <laughs> ve devam ediyor. Geri dönüp tekrar aynı yolu kontrol noktasından Wadi Rum'a giriyorlar. Gördüğünüz gibi bir sürü tur otobüsü, özel araçlar geliyor. Kamp alanımıza yaklaştık. 240 metre kaldı.
Bunlardan biri bizimkisi ama hangisi? Önce bir gidip şimdi check-in'imizi yapacağız. Sonra içlerini detaylı inceleriz. Böyle bir otopark var. Oldukça da kalabalık. Bizim kaldığımız kamp bu. Burada yüzlerce seçenek var. Biz de bir tanesini seçtik. Umarım güzel çıkar. Böyle bir manzaramız var. Biz jip turunu yarın aldık. Bugün geç kaldık çünkü. Sabah kahvaltıdan sonra odadan çıkış yapıp çöl turuna katılacağız. 2 saatlik bir de 4 saatlik seçenekler var. Böyle bir araçla alıyorlar. İsterseniz içinde, isterseniz dışında yapabiliyorsunuz. Size özel oluyor. 65 dolar verdik bu tur için. 3 kişi, yani araba başına. Bizim odanın içi de bu. Şimdi hemen içinde çekeyim hızlıca. Böyle bir tek kişilik yatak var. Bir çift kişilik, bir tane daha tek kişilik yatağı var. Yalnız odanın içi internette de yorumlarda yazmış. Acayip plastik kokuyor. Yani balon kokusu var. Bir de böyle bir banyosu var. Temiz gözüküyor. Odanın manzarası da bu şekilde. Bunlar cam, plastik değil ama tavanı plastik olduğu için koku var içeride, plastik kokusu. Bir salıncağı, iki tane de koltuğu var. <laughs> Şimdi akşam yemeğini burada aldık ve kumun içinde et var. Onu pişiriyorlar. Biraz sonra açacaklar. Onu görmek üzere burada toplandık.
يلا قرب له. يا سلام.
Bravo. <laughs>
Bravo.
Burada Marslı filmi çekilmiş. Jeep Safari'deki ilk molamız burası.
I did in Dubai.
Birileri tırmanmış ama biz pek tırmanmak istemiyoruz.
And but it's hard to walk, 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 and then just a little bit.
O kadar güzel ki şu anda.
You're tired.
Arabamız da bu.
Ama lastiği indirmiş.
Biz içinde gidiyoruz.
Belki buradan aşağı kayabilirsin board'da.
Fotoğraf molamızı da verdik. Şimdi yola devam edeceğiz. 4 saatlik tur aldık.
You like to climb it in the sun to see the panorama?
Bakalım nerelere gideceğiz. Buraya tırmanmaya karar verdik filmin çekildiği yere.
Board. Board here?
<laughs> Koş koş. Bu kadar kaldı ama neredeyse pes edeceğim çıkmak için. Ah, ayaklarım yanıyor. Ah, pes etmeyip çıktık. Çıktığımıza da değdi. Çok güzel bir manzara var. Bayıldık. Şimdi nasıl ineceğiz onu düşünüyorum. Çok sıcak. İnternette şey okumuştum. Ayakkabılarınızın içine çok kum doluyor. Çok zor oluyor demişlerdi. Biz de terlikle gidelim dedik. Bu sefer de kumlar ayağımı yakıyor. <laughs> Ama Tarık çorap giydi. Onunkiler yanmıyormuş. Şimdi arabada ben de çorabımı aldım. Çorap giyeceğim. <laughs> Burada ayakkabıyla günün sonunda hepimiz yorumlarımızı yaparız.
Hangisi daha iyi?
Hangisi daha iyi? Son sözü şeyi söylemiş oluruz.
Evet.
Bu arada aşağıya bakalım bir de. Hiçbir koruyucu şey yok ha böyle. Düşen düşersin. Turu fotoğraf çekiyor turistleri. Evet. Snowboard başlıyor.
Sandboard.
Sandboard ne snowboard, evet. Tam güzel kaymaya başladı, kum bitti.
Four in four place. 1, 2, 3, 4. Like this. Wait.
Ha.
Aa, wow.
Ha, bilmiyorsun sen. Boya çıkıyor oradan. Bu demir oksitin çok yoğun olması demek ki. Bak bu demir bu.
Yarısını yaptı kalbin.
Demir oksit. Ha. <laughs> Nice, çek foto.
Ha, very good. Çekti. <laughs> Dur bir de fotoğraf çekelim.
Ben de dururken.
Şimdi burada bir kanyon var. Ona gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz değil bu kadar. <laughs> Bir yere yürüyeceğiz zannettim ama bu kadarmış. Buraya tırmanmaya karar verdik.
Where
Down. Yes, here.
Terliklerle.
Here?
Yes, left.
Ha?
The right, left.
Adam çıktı.
Put it here.
Here?
Ver. Dur canım. Verecek bir şey yok. Önce bir kendime geç.
Vermeden geçeyim mi?
You see? Only these steps.
Okay, no problem.
You have to be there.
Close.
Geldim.
Aa.
Giderseniz ilk geleceğim.
Okay. Yes.
Suya geldik.
Düşeceksin.
<laughs> Terlikle gidiyoruz vallahi. Adam bile şaşırdı. Şu yolu geldik. Nasıl ineceğiz onu bilmiyorum ama.
Şunu alsaydı ya. Düşerse.
En derini, ay, en temizi bu.
Balık var içinde.
Dibi gözüküyor. Sea gibi dedi. Evet.
Balık yüzüyor, balık.
Evet. Like. Nasıldı?
Harika, çok zevkli.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Oradaki su o daha derin.
Kesin.
Bir de orayı çekin isterseniz. Ben oraya geçiyorum.
Şu bak, şurada var bir tane yer. Şu biraz geri ha.
Ha, okey.
Ha.
Şimdi vadinin en popüler noktasına geldik. Burası bridge olarak geçiyor. En çok tercih edilen fotoğraf noktalarından bir tanesi. Üzerine de çıkabiliyorsunuz. Altında da çektirebilirsiniz. Biz çıkmamayı tercih ediyoruz bu seferlik. <laughs> Belki bir daha gelirsek tırmanabiliriz. Ama bize deminki kaya tırmanışı yeterli geldi. <laughs> Duru'yla Tarık çıkmaya karar verdi. Ben aşağıda onları fotoğraflayıp videoya alacağım. Yani insanlar böyle çömele çömele iniyorlar. Biz rehber arkadaşlar kendimize böyle güzel gölge bir yer bulduk. <laughs> Duru'yla Tarık da çıktı sayılır. Başardılar.
Bayağı yükselmiş buradan. Yerden. Gel bir fotoğraf çektirelim.
Evet, fotoğraflarını çektim. Biraz da videoyu çekelim şöyle. Tebrikler. Dikkat edin. İniyorlar.
Orası. Yürüyeceğim. Berrin kalk, öyle olur mu?
Ya başım dönüyor. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Anlatamıyorum herhalde.
Elini tut Duru'nun.
Hayır, midem bulandı. Yapamayacağım. Ay, Duru'cum çok başım dönüyor. İstemiyorum. Buradan çek. Tamam, dönüyorum ben. Hadi gidelim. Tırmanış sonrası burada çay molası verdik.
Kardeşim
Duru da öğrendi, Şükran diyor. <laughs> Şükran.
Hı.
Şekerlim bakalım. Az.
هو العبد شنو فوق شنو حد الجانب.
Şimdi Tarık izin istedi. Teşekkür ediyoruz. Bize izin verdi Tarık'ın kullanmasına. Pilotumuz.
Which way? Left. Left.
<laughs> Sen bulacaksın hangi yön olduğunu. Şimdi arabanın biraz 10 dakikalık yolumuz kaldı. Dış tarafında gidelim dedik. Burayı da deneyimlemek için. Bir dahaki sefere hangisini seçeriz diye şey yapmak üzere. Böyle de başka bir her yeri çok güzel görüyorsunuz. Sevdim dışarıda gitmeyi de. Bir de havalar çok ısınmadığı için biz şu anda Nisan ayındayız. En güzel mevsim. Ne çok sıcak ne çok soğuk. İdare eder derecede güzel. Yani çok güzel. Duru sahip çık örtüne. <laughs> Güzel mi? Çok güzel. Ürdün'ü sevdin mi? Şu anda da aracı Tarık kullanıyor ama aynadan göremiyorum. Camlar kapalı olduğu için.
Herkes durmuş.
Evet, burada Türk bayrağımız dalgalanıyor. Türklerin yaptığı tren istasyonu var Mısır-Kerkük arası. Şu anda aktif olarak çalışmayan bu tren yolu Türklerden kalan hatıra vagonlarda duruyor.
Wadi Rum'dan çıktık. Son günümüz Amman'a doğru gidiyoruz. Şimdi az önce konuşmuştuk tura başlarken Wadi Rum'daki safari turuna. Demiştik ki birimiz terlik, birimiz ayakkabı, diğeri de terliği çorapla giydi. Sonunda fikirlerimizi söyleyeceğiz. Ben memnun kaldım. Ayaklarım temiz kaldı tur sonunda. Yıkamakla uğraşmadım. Biraz daha böyle gittikten sonra çoraplarımı, ayakkabımı giyip devam edeceğim. Tarık, sen ne düşünüyorsun?
Ben çok memnun kaldım. Terlik artı çorap en güzeli bence. Çorabı sallıyorsun, çıkıyor zaten. Hiç yol boyunca rahatsız etmedi ayağımı.
Duru, sen ayakkabı giydin.
Bence de çok güzeldi. Çok az bir kum çıktı ama yine de iyiydi bence.
Rahat mıydı?
Rahattı. Kayalarda falan iyi oldu.
<laughs> Tırmanırken.
Herkes memnun.
Evet, terlikle tırmanırken zor oldu ama sonuçta kum girmedi ayakkabıma. <laughs> Herkes memnun. Hangisi daha iyi fikir bilmiyoruz.
Ben bir daha olsam tırmanma kolaylığından dolayı herhalde ayakkabı seçerdim.
<laughs> Ben de ayakkabı seçerdim.
Ben de ayakkabı seçerdim.
<laughs> Ama böyle yerlere gideceğimizi düşünmedim ben gelirken.
Evet, bilmiyorduk.
Evet.
Mutlaka 4 saatlik tur alsınlar.
Ha, bu arada evet, bu bambaşkaymış. Yani etrafında dağlar olduğu için, renkleri kızıl olduğu için, dağlara bu kadar yaklaşabildiğin için ve bir sürü de point vardı gittiğimiz. Onlar da videoda var zaten. Biz çok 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 memnun kaldık. Mutlaka gelenlere de 4 saatlik olanı tavsiye ediyoruz. Böyle. Amman'ın şehir merkezine geldik. Burada böyle bir kalabalık var. Yiyecek kuyruğu. Oldukça kalabalık. Haşim diye bir restoran bulmuştum internette. Oraya geldik. Tam şehir merkezinde. Normal standart humus, falafel, işte öyle tahinli bir şey salatası falan yedik. Burada da kumla kahve yapıyorlar. Orayı çekmedim. Çok beğenmedim orayı çünkü. Şimdi de künefeciye gideceğiz. Ondan önce de buradaki hediyelik eşya dükkanını gezmek istediler. <laughs> Şimdi burayı geziyoruz. Türkiye'den yeni otobüs almışlar. Daha doğrusu metrobüs. Şehir merkezinde bizim metrobüslerden var. Onları kullanıyorlar. İlk defa buraya böyle düzgün bir toplu taşıma geldi diyorlar. Çok kalabalık gerçekten. Bizim Eminönü'ne benziyor.
Künefelerimiz geldi. Birini ince, birini kalın aldık. Biraz rengi sarı gibi. Herhalde buna da safran koymuşlar. Nasıl, beğendin mi? Sen? Ben de beğendim. Amman'dayız. Rainbow Street'in alt sokaklarındayız. Burada Rainbow Street diye çok güzel bir cadde var. Oradan geçerken böyle güzel bir manzarayla karşılaştık. Burayı da görüntülemek istedim. Şehri yukarıdan görüyoruz. Burası da meşhur caddelerinden bir tanesi yine Amman'ın. Turistik nokta olarak geçiyor. Burada renkli merdivenler var. Güzel otantik kafeler var. Saatten dolayı pek kalabalık değil şu anda ama oldukça bilinen popüler noktalarından biri. Bunlar da meşhur renkli merdivenler. Biraz çıkalım bakalım. Evet, bu kadar. Burada bitiyor.